Oldu mu? Görünüyor muyum? Allah. Düşmesene be. Herkese selam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burayı siliyoruz. Çünkü bir sürü deneme yaptım video çekmek için. Çünkü hep illa bir şey oluyor. Az önce koltuğu boyadım. O yüzden videoya giremedim. <laughs> Ve işlemi de yaptığım için burada kaldı. Silmeyi akıl etmedim. Silmeyi akıl etmemişim. Şimdi gördüğünüz gibi bugün bölme işlemi yapacağız. Bence çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada şunu demek istiyorum. Bölmeyi görünce bence çok böyle zor geliyor insana ama öğrenince, ustalaşınca çok böyle yani güzel oluyor. Bebek işi gibi geliyor insana. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan bence videomuza geçelim. Şimdi kolaydan zora doğru yapacağım. İlk 12'yi 2'ye böleceğiz. Şimdi birin içerisinde 2 olmadığına göre 12'nin içerisinde 2 arayacağız. 12'nin içerisinde 2 6 kere vardır. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 kere vardır. 6 kere 2, 12. Çok görünmüyor ama görebildiğiniz kadar. Şimdi çıkarıyoruz 12'den 12'ye 0 çıkıyor. Bu kalansız bir işlemdir. Bu arada buraya kalan denir. Bu kalanı bilmeniz gerekiyor çünkü derslerde veya matematik sorularında çıkabiliyor. Yani matematik sınavlarında çıkabiliyor. Şimdi bir tık daha zorlaştıracağız. 126'yı 2'ye böleceğiz. Allah'ım. Tamam. Şimdi birin içerisinde 2 yok dediğim gibi 12'nin içerisinde 2 arıyoruz. 6 kere var. 6 kere 2 12. Çıkarıyoruz. 0. Ve 6'yı aşağıya indiriyoruz. Çünkü 0'ın içerisinde 2 yoktur. O yüzden 6'yı aşağıya indirdik. 6'nın içerisinde 2 kaç kere vardır? 3 kere vardır. 3 kere 2 6. 6'dan 6 çıkarız 0. Bu da kalansız bir işlem oldu. Ve sonucumuz 63 çıktı. Ve şimdi bence neydi? Ne deniliyordu ona ya? Aklımdan çıktı. 63 63 daha toplayalım. 3 3 daha 6. 6 6 da 12 126. Evet, 126 çıktı bu zaten. 126 2'ye böldük zaten 63 çıktı. 63 60 63 da 126 ediyor zaten. Şimdi birazcık daha zorlandıracağız. Bu en zoru olacak.
Hatta belki birazcık daha zorlaştırabilirim. Bu en zor olacak dediğim gibi çok zor olacak. Neden elimle sildiğimi bilmiyorum. Burada silecek var ama ben elimle siliyorum. Şimdi 1'in içerisinde 2 yok, 12'nin içerisinde 2 arıyoruz. 6 kere var. 6 kere 2 12. Çıkarıyoruz 0. 0'ın içerisinde 2 yok. 6'yı indiriyoruz. 6'nın içerisinde 3 kere var. 3 kere 2 6. Çıkardığımızda 0 ediyor. Ve 5'i bakın. Bunu iyi dinleyin. Böyle bırakmayın işleminizi. Eğer 5'i kullanmadığımız için 5'i aşağıya indiriyoruz. Ve 5'in içerisinde kaç tane 2 vardır? 5'in içerisinde 2 kere 2 vardır. 2 tane 2 vardır. 2 kere 2 de 4 eder. Ve çıkarırız. 5'ten 4 çıkarırız. 0 kalır. Ay 1 kalır pardon. Ne 0 yani. Öf, yazma özürlü müyüm neyim ya Allah'ım ya.